Herkese tekrar selam. Tekrar bir araba videosu. Siz seviyorsunuz ama böyle videoları aslında. Gözlüğü takacağım ama şimdi çok kasıntı oluyorum gözlük takınca. O yüzden biraz samimi olsun. Böyle muhabbet edelim. Ben bu videoda sizlere aslında kaybetmenin bu işin doğası olduğundan bahsetmek istiyorum. Yani ana fikrimiz şu: kaybederiz ve onarırız. Zaten bu videonun başlığı da kayıplarınla barış olacak. Çünkü siz ne kadar bu işten para kazansanız da, ne kadar karlı işlemler alsanız da, ne kadar birinizi 10 yapsanız da sen kayıplarınla barışmadığın müddetçe bu işte sürdürülebilir bir sistem, bir kazanç kendine sağlayamayacaksın. Bu da senin aslında boşlukta sürünmeni sağlayacak. Yani sürünmekten kastım boşlukta süzülmeni sağlayacak aslında. Yani ne yaptığını bilmeyeceksin. Bir boşluktasın. Ben trader mıyım? Ben para kazanıyorum ama bu iş beni mutlu ediyor mu? Veyahut da ben çocuklarımı bu işimle büyütebilecek miyim? Gibi gibi. Süzülmenin sebebi bu. O tarz bir şey gibi böyle boşlukta kalacaksın. Bu da seni çok kötü etkileyecek. Şimdi ara ara böyle takipçilerimle görüşüyorum, meet atıyorum, konuşuyorum. Hepsinin sorunu, abi ben işte şu dönemlerde 1000 dolarımı 30 bin dolar yaptım. Ama şu an böyle. Lan diyorum, nasıl yaptın ya 1000 doların 30 bin dolar? Ben yapamadım diyorum bu kadar. Bir anlat yani. Nedir bunun sırrı? Tabii böyle <laughs> söylemiyorum ama içimden bir ses diyor ki ulan iyi yapmış ha, helal olsun. Ama onun yüzüne karşı bunu söylemiyorum. Sebebi şu. Çünkü şu anda benimle konuşuyor. Ben onun için bir yardımım. Yani benden bir şeyler bekliyor. Benden bir sır bekliyor veyahut da bir tavsiye bekliyor. Buraya kadar düşmüş. Ama ben ne yapıyorum? Kimseden tavsiye beklemiyorum. Kendi yolumu çizmişim. Kendi adımlarımı atıyorum. Kendi kayıplarımla barışıyorum ve kimsenin benim işlemlerime hani %1 bile pay bırakmasını istemiyorum. Bu da bana şunu doğuruyor uzun zamanda. Oğlum ben kaybettim bu parayı. Ben 6 yıldır bu işi yapıyorsam bunu kaybedecek kişi de benim. Bunu çizecek, yanılacak kişi de benim. Bunu geliştirecek kişi de benim. Bu bana şu mentaliteyi sağlıyor. Sabaha kadar kaybetsem bile hep şunu söylüyorum kendime. Hani gün doğmadan neler doğar diyorum sürekli kendime. Çünkü ne zaman bunu söylesem 2 gün sonra veya 3 gün sonra kurguladığım güzel bir setup'tan yaklaşık 3-4 R'a yakın para alıyorum. Bu da benim için yaklaşık 1000 doların üzerinde para yapıyor. Hani ben genelde ard arda kayıp stake'lerimde, serüvenlerimde en fazla hani 1500 dolar kaybetmişimdir. 6 kere ard arda kayıp olmuştur. Yani 6 kere ard arda stop olmuşumdur. Ama bunu şöyle düşünmeyin. Ekrana oturuyorum. 6 tane işlem açıyorum, stop oluyorum. Böyle değil. Böyle bir matematik yok. Şunu yapmıyorum yani. Ulan bundan longlanır, şuradan shortlanır. İşte XRP'yi longladım, AVAX'ı shortladım. Oğlum böyle bir şey yok. Hepsi hemen hemen aynı hareketleri yapıyor zaten. Neyi farklı gördün XRP'de de onu longluyorsun, AVAX'ı shortluyorsun? Kötü bir haber mi var? Hayır. Böyle bir teknik yok. En azından bende yok. Belki hani mikro taraflarda bunu yapanlar vardı. Şimdi işin şey tarafına tekrar gelmek istiyorum. Kayıp tarafına. Oğlum Bu iş zor yapan şey zaten bizim sermayemizin erime potansiyelinin olması. Yani ben gidip sermayemi bir şeye bağlamıyorum. Birçok kontrata bağlayabiliyorum. Avax'ına, Solana'sına, Bitcoin'ine, Ethereum'una, her şeye bağlayabiliyorum. Bunu sen seçiyorsun. Ve sana diyor ki, abi diyor senin 1000 doların varsa gel bunu 100'le çarpayım diyor. Kaldıraç sistemini kullan diyor. Bu potansiyel paralar varken biz sürekli bunu kullanmak yerine bunu zengin olmak için bir araç olarak görüyoruz. Hayır. Ya ben spot yatırım olarak eğer benim 2000 dolarım varsa ben gidip 1000 dolar şundan 1000 dolar bundan alacağıma cidden giderim bu kaldıracı 2x kullanırım. Mantıklı bir süreç yaratırım kendime. Bu 2000 doları 4000 dolarım varmış gibi yönetmeyi tercih ederim. Hem benim için bu 2000 dolar 4000 oldu hem de kurşunlarım çoğaldı. Bunu nasıl yaparım? Mesela onu da direkt bahsedeyim size aklıma gelmişken. Muhtemelen kendime hani 6-7 tane coin belirlerim. Burada da tavsiye vermiş gibi gözükmek istemiyorum. En sevmediğim şey. A coin, B coin diyeceğim. Çünkü buradan biliyorum birisi çıkıp alır. Sonra abi böyle oldu, şöyle oldu olmasın aramızda. Ben giderim. Yaptığım serüveni anlatayım hatta. 2000 dolarım vardı. Gittim yapay zeka coinlerinden 500, 500, 500 aldım. Kaldıraçlı aldım. 2 kaldıraçlı. Ne oldu? 500 dolar alacağıma 250 dolarımı kullanmış oldum. Ve tüm paramı kaybetmem için benim %50 yemem lazım aşağıya. Ama bekleyen param var. Bir daha alabilirim. Anladın mı mantığı? Bir daha aldığım için ne oldu? Hem elimdeki aldığım coin'in miktarı çok oldu. Hem de kurşunumu ikiye böldüm. 2000'imi 4000 gibi kullandım. Bu da beni çok güzel bir şekilde aslında hem kasamı hem de sistemimi bir kere daha kendime kanıtlamış oldum. Gayet güzel bir hamle yapmış oldum. Bu sayede ben kasamı ikiye katladım o dönemde. 2000'imi 4000 yaptım. Bu sefer 4000'imi 8000 olarak kullanabilirdim. Fakat kullanmayı tercih etmedim çünkü yıllık kira ödemem vardı. Yıllık kiramı ödedim. Bu geçen seneden bahsediyorum. Şimdi gelelim kaybetseydim ne olur'a. Hatta son dönemlerdeki kayıplarımı buralara koymak istiyorum. Ardından da başarılarıma geçeceğim son dönemlerdeki. Hatta şunu yapayım direkt. Ben bir aydır Bali'deyim. Aslında yurt dışındayım. Direkt Bali demek doğru olmaz. Tayland, Endonezya, Singapur, Malezya. Ne kadar Malezya ve Singapur'da az kalmış olsam da oralara da gittim. Güzel ülkeler. Şimdi ben bunu yaparken kayıp etmedim mi? Ettim. Hem de cidden benim sinirimi bozacak kayıpları yaşadım. Çünkü tatildeyim, işlem açıyorum, kapatıyorum fakat hani çok da açma eğiliminde değilim. Çünkü relax kalmak istiyorum birazcık. Çok kafayı işlemlerimle boğmak istemediğim için risklerimi azar azar yavaş yavaş yaptım ve uçaktayken stop oldum. 10 saat uçtuğum için indiğimde takip edemedim işlemi. Karlıydı işlem. Akabinde XRP'den stop oldum, Solana'dan stop oldum, Avax'tan stop oldum. Arda arda yaklaşık 4-5 kere stop oldum.
Funded hesabımı 48 bin dolara kadar düşürdüm. 48.900'e kadar düşürdüm. Yani yaklaşık 1000 dolar civarında eksi yedim bir anda. Oğlum inmişim Tayland'da, Bangkok'tayım, 1000 dolar eksideyim. E ne olacak? Devam. Ne olacak? Yani ne olacağını sanıyorsun? Kumar oynayacağım falan mı sanıyorsun? Hayır. Aynı sistemle bu sefer 50.500'ü gördüm. Bir işlem yakaladım. 1500 dolar verdi bana. Tertemizdi benim için. 50.500'e geldikten sonra ne yaptım? Dedim ki ben en iyisi Bangkok'ta, yani aslında bu tatilin ne kadarını olursa olsun finanse edeyim bu hesapla. Gittim payout almak için 1500 dolara yakın bir para yaptım. Yani üzerine 1000 dolar daha kazandım. Onları da buraya eklerim veya payout aldığım kısmı buraya eklerim direkt. Yaklaşık 1400 dolar kâra geçtiğimde Bem Funding kullandığımı biliyorsunuz. Size de Bem Funding'i çok tavsiye ederim. Çünkü adamların hiçbir şekilde payout'u geri çevirme gibi bir eğilimleri yok. Adam diyor ki sen kuralları tabi kaldıysan gerisi benim için önemli değil. Al. Gayet de öyle oldu. Verdiler 1168 dolarımı. Hemen Binance'ime yatırdılar. Ben de oradan kendim beyan edip kendi borsama çekmiş oldum. <clears throat> Şimdi Bangkok'ta 1100 doları cebime indirdim. Ama bakın şunu demek istemiyorum. 1100 dolar kazandım Bangkok'ta. Hayır, ondan önce 2000 dolara yakın eksiye düşmüşüm. 1000 dolara yakın eksiye düşmüşüm. Bunları da görün. Bu süreçler böyle ilerliyor. Benim anlattığım süreç 1-2 günlük değil, 15-20 günlük süreç. Peki o payout'u aldıktan sonra ne oldu? Bu son 40 günümden bahsediyorum bu arada. O payout'u aldıktan sonra şu oldu. Tekrardan elime 50 bin dolarlık hesabı verdiler. Çünkü funded'tım artık. 50 bin dolarlık hesabımı aldım ve tekrar trade etmeye başladım. Ben bu kasayı 53 bine kadar hızlı bir şekilde çıkardım. Cidden benim için iyi geçen bir dönemdi bu Bali dönemi. Yani bir tane masa vardı, hatta storylerimde attım. Bu masa uğurlu geliyor bana diye. O masada ben 2000 dolara yakın para kazandım 2 gün arda arda. Kahve içiyordum. Laptopum karşımda. Fiyatı ayağıma bekliyordum. Bitcoin geldi. Bir gün sonra Solana geldi. Çok güzel para kazandım. Peki 53 bin dolardan ben payout aldım mı? Hayır. Ardından 53 bin doları gördükten sonra dedim ki zaten Türkiye'ye dönüyordum. Birkaç daha işlem kovaladım ve stop oldum. Arda arda 2-3 kere stop oldum. Bu 51.500'e kadar geriledi. 51.300'e kadar gerilemiş de olabilir hatta. Çünkü bu iş böyle. Böyle ben ne yaptım? Ah vah çekip ulan ne yapacağız şimdi demedim. Böyle yürümez ki bu. Böyle yapılmaz bu iş. Arda arda kayıplar olduğunda tabii ki de üzüldüm. Tabii ki de lan artık kazanamayacağım mı acaba bilinçaltına girdim. Zaten bu işi zor yapan kısım bu beyler. Bunu kabullenmeniz gerekiyor. Sen bu işte zorlanıyorsan kaybettiğin için zorlanıyorsun. Kazansan zaten zorlanmayacaksın. Bunu kabul etmek lazım. Buradaki mantık sizin için şu olmalı. Ben kaybedebilirim ama kazancımı daha yüksek kılarsam kayıplarımı tolere edebilirim. Yani ben bir kaybederken en az 1,5 kazanmayı planlıyorsam bu benim win rate'imi uzun vadede arttıracaktır. Şimdi ben bu 51.200'ü görünce ne oldu?
2 gün önce veya dün, aynen dün gittim AVAX'a baktım. Piyasa güzel gidiyordu. Açtım 1 saatliğimi. Güzel bir order block buldum. Burayı kazanırsa buradan longlayacağımı söyledim ve longladım. 800 dolara yakın para kazandım. 52 bin dolara çıkarttım kasayı ve tekrardan payout istedim. 1800 dolara aynen 1800'e çıkarttım ve tekrardan payout istedim. Neden ben bu kadar kayıpların ardından hala para kazanıyorum? Neden? Çünkü ben kayıplarımla barıştım. Bunu ben çok önceden yaptım. Çok pratik yaptım beyler. Kaybetmenin pratiğini de çok yaptım. Kazanmanın mutluluğunu da çok yaşattım kendime. Bu da bana aslında uzun vadede karlı bir trader olabileceğimi anlat. Siz de olabilirsiniz. Sıfırdan başlıyorsan bile yapabilirsin. Bakın altımda 50 bin dolarlık funded hesap var. Adam bana diyor ki abi neden gidip 100 bin dolarlık funded yapmadın? Oğlum kolay mı lan? Kolay mı sanıyorsun funded olmak veyahut da bir anda 100 bin dolar hesaba vermek? Ben sizin gözünüzde nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama bizim paramız da değerli. Benim sermayem para. Ben paramı kullanaraktan para kazanıyorum. Tabii ki de işime vermiş oluyorum günün sonunda o parayı. Ama 100 bin dolarlık hesap kaç para? Hani 800 dolar, 600 dolar civarında geziniyor. Bu bir sorun değil benim için. Fakat ben daha fon şirketleriyle yeni tanışmışım. Benim için risk. Ben neden tak diye 100 bin dolarlık hesap alayım ki? 50 bin dolarlık 200 dolara gayet tatlı hesap aldım. 50 bin dolar da hani baktığın zaman 2 milyon TL para yapıyor. 2 milyon TL para yönetiliyor şu anda bu fon firmasında. Neyse şu konuda çok sinirlenmek istemiyorum. İşte bu kafa yapısı seni başarısızlığa sürüklüyor. Sebebi de belli. Sebebi çok belli. Sen aç gözlü davranırsan, lan fon hesabı alırken bile ya en iyisi olsun, en yükseği olsun gibi düşünürsen sen başarısız olursun. Çok ciddiyim, sen başaramazsın. İlk fon hesabının 50 bin dolar olmasıyla ilk işlemine tüm paranla girmen bence aynı şey. Cidden aynı şey. Çünkü sen ne risk görüyorsun, ne mantık çerçevesinde hareket ediyorsun. Oğlum benim ilk hesabım 10 bin dolarlık hesaptı. Çünkü daha ben yeni tanıştım fon hesaplarıyla. Daha 6 ay civarı bir şey olacak. Toplamda benim nereden baksan 5 tane 6 tane hesabım olmuştur. Zaten 6. hesabı funded yaptım. Sadece 10 trade ediyorum şu anda. Bir de kendi kasamı. Sizin de yapmanız gereken şeyler mantıklı sistemler, mantıklı adımlar at. Price action öğrenmekmiş, Elliott öğrenmekmiş, ICT öğrenmekmiş. Bunlara gelmeden önce birazcık mantıklı hareket etmeyi öğrenin. Ne yapacağınızı çizin. Nerede olduğunuzu görün. Hangi seviyede olduğunuzu bilin. Psikoloji, psikoloji deyip kendinizi avutmayın. Bu işler böyle yürümüyor. Kendinizi kandırarak bir yere varamazsınız. Demo hesaplarla ilerleyemezsiniz. Demo hesaplar sizi kandırıyor. Demo hesaplardaki aldığın işlemleri gel bugün aç bakalım açabiliyor musun? Açamayacaksın. Ha bunu birazcık sana fon hesabı sağlayabilir. Çünkü orada hem ödemiş olduğun zaten bir para var. Belki bunu çok riskli görüp çok kendini psikolojik anlamda baskılı hissetmeyebilirsin fon hesabında. Belki seni rahatlatabilir. Ben açıkçası kendi paramı tradelemektense fon hesabını tradelemeyi daha mantıklı buluyorum. Abi çünkü o para fonlanmış, benim değil. Oradaki riskim beni rahatlatıyor. Rahatlatıyor. Kötü giden bir ay olursa kendi paramdan harcarım diyorum en kötü ihtimalle.
Ama bu ay yani 30 günde 15 günlük serüvende payout istedim. 15 gün geçti, bir payout daha istedim. Aldığım payoutların ikisini de buraya koyacağım. Toplamda kaç yapıyor? 1500, 2000, 2500-2600 dolara yakın payout almışım 30 günlük serüvende. Yani bu ay sadece fon hesabından kazandığım para 100.000 TL'yi geçiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu yaparken 6 yıl uğraştım. Benim bugünümden kendini yorumlama. Lütfen birazcık çalış. Kayıplarınla barış. Kazancı önce arka plana koy. Önce kayıp etmeyi bil ya. Önce kaybetmeyi bil. Kaybetmeyi bildikten sonra ciddi ciddi kazançlara erişiyor. Sorun olmadığını kendine kanıtla. Gerekirse kendinle konuş. Kaybetsen bile bir şey olmayacağını kendine anlat. Risk yönetimini kullan. Kasanın yüzde... Oğlum diyeceğim ki %1'ini geçme diyeceğim. Oğlum %20'sini geçiyorsunuz lan. Nasıl yapıyorsunuz bunu ben anlamıyorum. Yani tamam sermayen küçük olabilir de ben de 30 dolarla trade ettim. Ben de 100 dolarla trade'ler ettim. Ben de bir arım 10 dolar olduğu dönemler oldu. Bu iş böyle öğreniliyor. Böyle anlaşabilirsin. Bu işi böyle geliştirebilirsin. Acele etme para kazanmak için. Çok acele ediyorsun. Yine arabada böyle birazcık laflamak istedim. Umarım böyle samimi bir sohbet olmuştur. Bak gözlüğümü bile takmadım şu anda. Dedim ki sırf samimi olsun. Gözlerime bakın. Belki kamera yamuk duruyordur, bilmiyorum. Eve gidince göreceğim şimdi. Neyse yamuksa da yamuk olsun, bir şey olmaz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım yararlı videolar çekiyorumdur. Umarım yararlı oluyordur sizin için. Böyle videoların daha çok gelmesini istersen ne yapacağını biliyorsun. Bana destek olmayı unutma. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz.